Arkadaşlar bu da Nazik Gölü'nün ayrı bir ayrı bir görüntüsü çok harika. Değil mi? Bu da ayrı bir görüntüsü. Çok harika ve muhteşem, nazik yolu. Arkadaşlar belki siz orada bunu, siz bunu göremiyorsunuz ama içi full time leylekler ördeklerle dolu. Yine de diyorum keşke, keşke tepemi getirebilseydim. Çok harika şeyler var içinde. Bak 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 bak.